Karabük'te kuaför Şeyda Öztürk'ün vücuduna makas, çatal, kaşık, para gibi metal eşyalar mıknatıs gibi yapışıyor. Öztürk, bu durumun birkaç gün önce olduğu BioNTech aşısı ile alakalı olabileceğini söyledi.
Ben Karabük Kuaför Şeyda Salonu işletmecisi Şeyda Öztürk. Bundan birkaç gün önce Covid on dokuz BioNTech aşımı yaptırdım. Daha sonrasında salonda çalışırken tezgahta bulunan tarağım ve makasımı elime uzattığımda makasın bedenime çekim kuvveti oluştuğunun farkına vardım ve bu duruma biz müşterimizle birlikte çok şaşırdık. Daha sonrasında müşterimi gönderdikten sonra makası bedenime yapıştırdığımda makasın bedenimde durduğunun farkına vardım. Ee, daha öncesinde Yeteneksizsiniz Türkiye'de buna benzer bir video görmüştüm. Denediğimde, e, durmamıştı. Şimdi BioNTech aşısıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Şöyle size göstermek istedim. Yani sadece makasım değil, diğer araç gereçlerin de bedenime yapıştığının farkına vardım.